Beşiktaş'ın Başakşehir, yetmiş üç ve Göztepe, altmış bir, maçlarında doksan dakikayı tamamlayamayan Rafa Silva'nın B A E'den gelen teklifleri kabul edeceği, Dubai'ye gideceği yüksek sesle konuşuluyordu. Hatta Sergen Yalçın'ın Portekizli yıldızı istemediği, saha içinde yer bulamadığı için yavaş yavaş kadrodaki süresini azaltmaya çalıştığı iddia ediliyordu. Türk M E D Y A S I N I anlattı ancak Sergen Yalçın, Göztepe karşısında alınan üç ila sıfırlık yenilginin ardından Rafa Silva ile bir görüşme yaptı. Türkiye'de spor medyasının işleyişi hakkında biraz bilgi verdi. Sonra da kendisine sihirli sözcükleri söyledi, bu takımın yıldızı sensin. Ben de senden vazgeçmeyeceğim. Rafa Silva da hocasının kendine güvenini boşa çıkarmadı. Kayseri maçını adeta tek başına aldı. S E R G E N D E N itiraf da geldi. Sessizliği ve genelde sadece işini yapması ile bilinen Rafa Silva bu konuşma sonrasında adeta büyük bir rahatlama yaşadı. Her ne kadar sosyal medya ile çok fazla ilgisi olmasa da kendisine aktarılan dedikodulardan etkilenen Portekizli oyuncu ilerleyen dönemde daha fazla aktif olacak gibi duruyor. Sergen Yalçın da Rafa Silva ve diğer yıldızlarla konuştuğunu şu şekilde açıkladı: Rafa Silva, Abraham, Ndidi ile özel görüştüm. Birçok oyuncu ile görüştüm bireysel olarak da. Bu takım performansı ile de ilgili.